Onun sadece arkadaşı olmaktan çok sıkıldıysan ve artık seni fark etmesini istiyorsan eğer, bugün sana friendzone'dan çıkış biletini söyleyeceğim. Yani bu söyleyeceğim şeyi çok yakın arkadaşlarınızın sevgililiğe evrilmesini istiyorsanız yapmanız gerekiyor. Ama eğer ki diyorsanız biz çok da yakın arkadaş değiliz, sadece aynı arkadaş grubundayız, onun da videosu bir sonraki bölümde gelecek. Serra Taktiksiz Hiçbir Savaş Kazanılmaz 10. Bölümümüze hoş geldiniz. Yapman gereken şey, gelip de sana eski sevgililerinden bahsettiğinde ona artık teselli vermeyeceksin. Bunun yerine maziden konu açıldı, diyor ki o hep biz kavga ettiğimizde böyle bana bağırır çağırır da anlamak yerine. Siz de şöyle diyeceksiniz. Ben onun yerinde olsaydım asla böyle bir şey yapmazdım. Benim senin gibi sevgilim olsaydı böyle yapmana asla izin vermezdim. Bakın çok kilit. Çok kilit. Benim senin gibi bir sevgilim olsaydı böyle yapmana izin vermezdim. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kafasında iki şey oluşturur. İlki sizin ilişkide doğru ve düzgün biri olduğunuz. İkincisi ise sizin tek arkadaş statüsünde olmayabileceğinizi, yani sizinle sevgili olma durumu bilinçaltına tohum olarak atılır. Ve bu durumu pekiştirmek için kendi date'lerinizden küçük küçük bahsedebilirsiniz. Yani çok doğal bir şekilde. Bu rekabet duygusunu tetikler. Hem de der ki ya bu kız tek arkadaş da değil. Hani flörtleşebiliyor da yani. O grupta da var, anladınız mı? Bakın bu söylediklerim iki tarafta bekarsa geçerli bu arada. Asla sevgilisi olan birinden size yar olmaz kızlar. Ki ona